MHP lideri Devlet Bahçeli ile İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener arasındaki gerilim yeni bir boyut kazandı. Meral Akşener dün mecliste grup kürsüsüne çıktı ve MHP lideri Devlet Bahçeli'ye yönelik bu zamana kadar hiç kullanmadığı ithamları kullandığı oldukça sert bir açıklama yaptı. Geçtiğimiz hafta sosyal medya üzerinden kendisi adına fosforlu Meral etiketinin başlatılmasının ana kaynağının MHP lideri Devlet Bahçeli olduğunu söyledi. MHP'deki bazı yöneticilerin de buna destek çıktığını ve kendisi hakkında hakarete varan bir etiket çalışmasının başladığını belirtti ve MHP lideri Devlet Bahçeli'ye çok ağır ithamlarda bulundu. MHP lideri Devlet Bahçeli de öğleden sonra sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Dün MHP'nin bu hafta grup toplantısı yok. Önümüzdeki hafta yapılacak olan kongre sürecine çalışıyor MHP lideri yoğun bir şekilde. Dün o yüzden açıklamasında sosyal medya üzerinden yaptı. Meral Akşener'in söylediklerinden utanmadığını, kendisinin utandığını söyledi. Biz hicap duyduk, kendisi duymadı. Söylediklerinden biz utandık, Meral Akşener utanmadı dedi. Meral Akşener'e yönelik, İYİ Parti'ye yönelik FETÖ'cü ithamlarında bulundu MHP lideri Devlet Bahçeli ve Meral Akşener'in oylarının analiz şirketleri tarafından araştırılması gerektiğini belirtti. İYİ Parti'nin FETÖ oylarıyla birlikte seçimleri kazandığına işaret etti. MHP lideri İYİ Parti Genel Başkanı'nı kripto olmakta suçladı. Zamanında kendi partisinin içerisinde, MHP'nin içerisinde siyaset yaptığı dönemlerde de kripto olduğunu iddia etti.
Peki Sultan, sen hiç Meral Hanım'ı bu kadar sert gördün mü peki, bu kadar sinirli?
İki lider arasında
Ben uzun zamandır yani 2018-19 seçimlerine giderken bile Meral Hanım'ın bu kadar yüksek dozda eleştiri yaptığını ya da böyle sesini yükselttiğini pek hatırlamıyorum.
biz de hiç görmedik. Meral Akşener her zaman sakin ve ılımlı tavrıyla o grup kürsüsünde konuşurdu. Biz de dün aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece bunu konuştuk diyebiliriz. Meral Akşener bu zamana kadar bizim de hiç görmediğimiz kadar sinirli bir şekilde konuştu. Hiç görmediğimiz kadar ağır bir konuşma yaptı. Yani aslında söylediklerinden daha ziyade beden dili ve söylediği cümlelerin tonu çok önemliydi. And içti dün grup kürsüsünde Meral Akşener. İftiralar da atsanız, tehditler de yapsanız, beni ölümle bile tehdit etseniz, tek başıma bile kalsam bu mücadeleyi sürdüreceğim dedi. Bir and içiyorum dedi. Bana yapılanları Allah'a havale ediyorum, sizi Allah'a şikayet ediyorum diye son yılların belki de kendi siyasi hayatının en sert konuşmasını yaptı.
Evet. Peki
Yaptı ama Meral Akşener kürsüden indikten sonra tabii hemen kulislerde Meral Akşener'in konuşmasının aslında bir gündem değiştirme stratejisi olduğu yorumları da geldi Cem Küçük. Hali hazırda
neyle ilgili şey mi? İmamoğlu'nun tweetiyle alakalı olarak mı?
evet, tweetle ilgili, çünkü biliyorsunuz dün sabah biz de yaptığımız konuşmada Ankara'da Beklenti şu yöndeydi. Meral Akşener kürsüye çıkınca bu tweetle ilgili partisine ve seçmenine bir cevap verecek beklentisi vardı. Ama Meral Akşener dün grup kürsüsünde hedefine sadece MHP lideri Devlet Bahçeli ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı aldı. Ve onlara yönelik belki de siyasi hayatının en ağır konuşmasını yaptı, en sert konuşmasını yaptı. Kulislerde ise Meral Akşener hali hazırda çok deneyimli bir siyasetçi.
Evet.
Bu deneyiminden kaynaklı olarak da gündemi bilinçli olarak kendi kitlesine, kendi seçmenine yönelik değiştirdiği söyleniyor. Meral Akşener'in bu yönde böyle bir manevra geliştirdiği hemen kulislerde konuşulmaya da başlandı.
Evet. Evet.
Çünkü şu an aslında İYİ Parti'nin gündeminde, masasında tweetten daha ziyade fezlekeler ve HDP'nin kapatılmasına yönelik çağrılar var. Sürekli Meral Akşener'e bu da soruluyor. Ancak Meral Akşener'in hem fezlekeler hem de HDP'ye yönelik net tutumunu söyleyememiş olması Ankara kulislerinde Meral Akşener'in dün yaptığı açıklamayla bir gündem değiştirme çabası olduğu söyleniyor.
Evet.
Hali hazırda Meral Akşener de bir siyasi partinin lideri ve belli kitleleri de peşinden sürükleyen bir isim.
Peki. Evet.
Seçmenine gereken cevabın verilmediği söyleniyor Ankara'da.
Evet, gereken şeyi verdi. Bir pul meselesi var. Dün AK Parti tepki gösterdi. Barzani ailesi Papa Irak'ı ziyaret etti ve arkasında Türkiye'nin güneydoğusunda, doğusunda içeren bir harita sözde Kürt yönetimi içerisinde gösterildi. Ona da tepki geldi. Ben şunu öğrenmek istiyorum. AK Partililer, şimdi Barzani ailesi Türkiye'nin belli konulardaki hassasiyetini dikkate alan bir aile. Ama elbette ayrı bir devlet olmak gibi niyetleri de var. Yani Türkiye 2017'de de orada bir referandumu kabul ettirmedi ve o devleti de kurdurmadı. Yani Türkiye'nin bütün diplomatik ve askeri gücüne rağmen Barzani ailesinin böyle bir şey yapmasının sebebi ne olabilir Sultan?
Hedeflerinden vazgeçmek istemiyorlar. Elinde sonunda o haritayı Papa gibi dünyanın gözünü çevirdiği bir ismin yaptığı, bu kadar dünya medyasının takip ettiği bir ziyarette bu pulu hediye olarak sunmuş olmaları bu hedeflerinden vazgeçmeyecekleri anlamına geliyor. Papa'nın ziyareti Amerika'nın da gündemindeydi. Joe Biden da aslında Papa'nın ziyaretini yakından takip etti. Çok önemli bir ziyaret olduğuna da vurgu yapmıştı Biden. Hali hazırda dünyanın bu kadar gözünü dikmiş olduğu bir ziyarette bu pulun karışıklıkla ya da işte onaylanmadan hediye olarak sunuldu gibi gibi bahanelerin arkasına saklanarak sunulması bile bir yönde Barzani yönetiminin aslında Türkiye'yi parçalamaya yönelik ve sözde o bölgesel Kürdistan devletini kurmaya yönelik hedeflerinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceklerini gösteriyor.
Evet.
Dünyaya da bunun aslında o küçücük pulla verilen mesaj arkasında çok büyük. Dünyaya da biz bu hedefimizden vazgeçmedik. Eninde sonunda Türkiye'yi parçalayıp oraya, o bölgeye içine alan o ülkeyi, kendi ülkemizi kuracağız mesajını veriyor. Tabii Türkiye'nin bu tarz girişimlere çok uyanık olduğunu, hazırlıklı olduğunu da söylememiz gerekiyor. Hemen o pula yönelik tepkiler ard arda geldi.
Evet.
Çünkü saklanabilecek bir pul değildi. Küçücük bir pul bile olsa mesajı çok büyük. Türkiye hemen tepkilerini dile getirince de zaten Irak Kürt Bölgesel Yönetimi de geri adım attı. O pulun onaylanmadığını, basılmadığını, sadece bir numune olarak orada hediye edildiğini söylediler. Zaten basılması da daha büyük bir skandalın fitilini ateşleyecekti. Geri adım attıklarını da söyleyelim. O pul basılmayacak, hiçbir şekilde de kullanılmayacak Cem Küçük.
Evet. Peki Sultan, teşekkür ediyoruz Ankara'nın gündemini bize aktardığın için.